Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır mizaç analizi videoları yapmıyorduk. Dolayısıyla da yine bir ünlü ismin mizaç tespitiyle geldim. Fakat bu sefer bir değişiklik yapmak istedim. Biraz daha kapsamlı bir konuyla geldim aslında. Yine zıt mizaçların evliliğine de değineceğimizi söylemek isterim. Çünkü ünlü iki ismi ele alacağız. Bir videolarını yorumlayacağız ve ikisinin aslında ne kadar zıt mizaçlar olarak birbirini tamamlayan bir ilişki yürüttüklerini fark edeceğiz diye düşünüyorum. Şimdi o zaman kimden bahsettiğimize de gelelim. Aslı Kızmaz ve İlker Kızmaz evliliğinden bahsediyorum. Mizaçların aslında ilk olarak üsluplarla öne çıktığını söylemek isterim. Üslubumuz bizi yansıtıyor. Hayata bakışımız, genel tavrımız nasıl? Birazcık buralarda iyi bir gözlemciysek eğer Aslı Kızmaz ve İlker Kızmaz'ın üsluplarının çok farklı olduğunu gözlemledim. Hangi videodan bahsediyorum derseniz Mesut Süre ile İlişki Testi kanalını belki biliyorsunuzdur. İşte bu kanalda İlker Kızmaz, Aslı Kızmaz videosu var. Güzel bir sohbet eşliğinde. Ha, çok güzel bir sohbet diyemeyeceğim aslında. Çünkü birazcık bana çok hitap etmeyen bir üslup var orada. Mesut Süre'ye kulakları çınlasın. Biraz böyle küfürbaz bir adam. Esprileri birazcık böyle bilmiyorum hani beni aşıyor diyebilirim artık. Yine benimle alakalı bir durum olabilir tamamen. Fakat bazen de işte olaylara, içeriklere bu şekilde enneagram bilgisiyle yaklaştığımızda faydalı olabildiğini görünce sizlerle paylaşmak istedim. Bence gerçekten en keyifli ilişki testi videolarından bir tanesi Aslı ve İlker Kızmaz videosu diye düşünüyorum. Burada nelere dikkat edeceğiz, neleri fark edeceğiz hemen açıklamaya başlıyorum. Şimdi Aslı Kızmaz'ın ne kadar rahat, İlker Kızmaz'ın da ne kadar ciddiyetli bir tavrı olduğunu görüyorsunuz. Aslı Kızmaz'ın ne kadar baskın ama İlker Kızmaz'ın da bir o kadar yumuşak bir üslubu olduğunu görüyorsunuz. Bu ikisi bir arada nasıl oluyor derseniz, yani bir taraf hem baskın hem aynı zamanda çok rahat, diğer taraf hem ciddiyetli ama aynı zamanda çok yumuşak ve nezaketli bir tavır içerisinde diye düşünüyorum. Üsluplardan ilk baktığımda gördüğüm şey oturuş, kalkış ve konuşma üslubu olarak kesinlikle bu şekilde öne çıkıyor diye düşünüyorum. Sadece bu videodan bakıyorum kaç dakikalık bir video. 1 saat 8 dakikalık bir videoyla her iki kişinin de mizacını net bir şekilde tespit edebildiğimizi söyleyebilirim. Çünkü gerçekten çok öne çıkan durumlar var. Neler var mesela? Aslında temel eğitimle de mizaç tespiti yapmak çok zordur. Biz uzmanlarımızla uygulamalı mizaç tespitleri süreci yaşarken zaten bu tarz videolardan faydalanıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey kişinin bir üslup okuma bilgisi sahibi olması gerekiyor. Bu nokta çok ayrı bir durum. Aynı zamanda örüntü tespiti yapabilecek düzeyde enneagram bilgisine sahip olmak gerekiyor. Burada nüanslar çok devreye giriyor ve işimizin çok zor olduğunu ama aynı zamanda birazcık da belki de kolay Söylemek istiyorum. Yani çok zor derken içim el vermiyor. O kadar da zor değil diye düşünüyorum. Bilgi sahibiyseniz yapabiliyorsunuz net bir şekilde bu tespiti diyorum. Şimdi örüntüler dediğimiz şey mizaçların öne çıkan durumları. Ne var mesela? İlker Kızmaz'da dikkatimi çeken o yumuşak ve ciddiyetli üslupla birlikte aynı zamanda kimsenin gülmediği espriler yapıp duruyor mesela video boyunca. Bu şekilde hatta Mesut Süre de sürekli kendisiyle dalga geçiyor. Şaka mı, ciddi mi bu? Anlamıyorum bak ben senin ne espri yaptığını. Sürekli söyleyip söyleyip şaka diyorsun diyor. O da diyor ki benim hayatım hep böyle diyor zaten. Bir şey söylüyorum insanlar şaka mı ciddi mi anlamıyorlar diyor. Biraz böyle şakacı bir üslubunun farklı bir yapıyla ortaya çıktığını görüyorsunuz. Bu biraz bize bir şey anlatıyor aslında diye düşünüyorum. Fakat daha dikkat çeken noktanın daha videonun ilk başlarındaki evlilik teklifi noktası olduğunu düşünüyorum. Evlilik teklifini nasıl yapmış? Bir bakar mısınız?
Kim evlenme teklif etti?
Evlenmesin. Ben ettim.
Nerede ettin baba?
Ben ilk şöyle bir pre-evlilik teklifi diyelim. Önce bir gazoz kapağıyla Abbas Ağa'da 400'lü çeşme var. Onun önünde bir denedim.
8 Mart'ta.
Baktım kabul ediyor. Sonra gerçekten evlilik teklifi ettim. <laughs> Olacak galiba falan dedim.
Şimdi burada yaptığı şey şu. Diyor ki ilk önce bir pre evlilik teklifi, ön evlilik teklifi yaptım diyor. Bir denedim şansımı, baktım evet diyor, o zaman gerçeğini yapalım dedim demesi mesela benim için çok önemli ve enteresan bir veri. Böyle bir şeyi önden emin olayım ki hani ters bir cevap almayacağımı, ondan sonra ciddi bir şekilde bunun teklifini yapayım demesi bana bir örüntü noktası gibi geldi diyebilirim. Öne çıkan noktaları değinmeye devam edelim. Mizaçlar üslubumuzu belirleyen en önemli faktörlerden bir tanesi diyoruz ve kavga ederken de insan kendisini ve kişiliğini ortaya koyar. Bunu da çok iyi biliyoruz. Peki tartışırken, kavga ederken bu iki zıt mizaç nasıl bir yapı ortaya koyuyor derseniz, bir bakıyorum ki kavgadan bahsediyorlar ve çok dikkat çeken iki farklı noktaya değiniyorlar. Bakalım siz ne düşüneceksiniz?
Kavga eder misiniz arada?
Ederiz.
Valla.
Ederiz. Çok güzel kavga ederiz.
İlişkinin kavga başlatanı kim daha çok?
Aslı başlatır, ben ne diyormuşum gibi görünür.
Hı.
Ama o başlatır, çekilir. Sonra ben kendi kendime takılırım falan böyle kavga ediyormuş gibi. Ama soğuk savaş.
Evet, biz bağırmayız.
Böyle konuşma falan, bağırma olmaz.
İçten küfür.
Nasıl abi soğuk savaş?
Konuşmayız mesela bir yarım saat 40 dakika.
Böyle bakarız.
Birbirinize.
Evet ama küfür.
Başka yere, ben başka yere bakarım.
Ben ona bakarım ama başka yere bakar ve içimizden birbirimize küfür ederiz.
İçinizden.
Evet.
Ben etmiyorum. Aslı ediyormuş demek.
Ben diyorum ooo ben var ya ooo.
Ne diyorsun içinden?
Vallahi yani hepsi. Aklınıza ne gelirse.
Sen içinden ne diyorsun baba? Bir şey demiyor mu?
Ben yani işte zeka ile ilgili genelde şeyler.
Şimdi bir taraf içeriden küfrediyorum kendisine diyor. Çok böyle tartışmalı, bağırışmalı kavgalar yapmıyoruz aslında diyor. Sessizlik oluyormuş ve karşılıklı bakışmayla İçeriden bir şeyler söylemeyle çok enteresan bir iletişim yolu bulmuşlar tartışmada. Çok hoşuma gitti aslında çünkü bastırmıyorlar da ama birbirlerini kıracak sözleri de dile getirmiyorlar anladığım kadarıyla. Ve dikkatimi çeken şey şu, dediğim gibi o baskın dediğim tarafta, yani Aslı'da daha böyle küfüre yönelik bir eğilim varken İlker Kızmaz'ın yaptığının daha böyle içeriden sanki zekaya yönelik hani kızgınlıklar dile getiriyorum. Aslında ikisi farklı şeyler, biliyor musunuz? Yani küfürleşme ya da daha böyle mantıklı bir şekilde kızmak farklı şeyler diye düşünüyorum ve tam oradaki bir tarafın daha mantıklı yaklaşımının öne çıkmasını burada da görüyoruz diye düşünüyorum. O yüzden buna değinmek istedim. Peki başka neye değineceğiz derseniz, İlker Kızmaz'ın hem mantıklı hem de yumuşak bir mizaç olması ve aynı zamanda da ilgili bir baba olması çok dikkatimi çekti. Kızıyla alakalı yaptığı yorum çok hoşuma gitti. Hemen orayı bir açmak istiyorum.
Çocukla ilgili kararları daha çok kim alıyor?
Aslı.
Hakikaten mi?
Ne?
Tabii ben uygulama.
Sen bu durumdan memnun musun?
Lojistik ben.
Ha, anladım.
Evet tabii. Bir de şu olacak işte 4'te yemeğe verilecek. Akşam 8'de ilaç verilecek falan. Onları o organize ediyor.
Organize ediyor.
Ben arada yapmaya çalışıyorum.
Ne güzel bir iş bölümü bu. Biraz dolandırılıyorsun bu hususta ama yine de.
Ya iyi, benim için çok şey değil ya. Ben tabii.
Vallahi.
Şimdi burada kendisi diyor ki kızımla alakalı kararları eşim alır. Yani kadının o noktada daha baskın olduğunu ama uygulama noktasında da benim daha öne çıktığımı görüyoruz diyor. İşte kızıyla alakalı çok ilgilenen, aslında çok da hem çalışkan hem yumuşak bir yapı görüyoruz. Bakalım sizin kafanızda herhangi bir fikir oluştu mu şu ana kadar? Bu yumuşak ve çalışkan yapı ne olabilir? Kanatlı bir mizaç olarak size ne düşündürdü? Tahminleriniz en son açıklamamla doğrulanacak mı diye merak ediyorum. Evet, Aslı Kızmaz'ın kendi mizacıyla alakalı önemli bir dikkat çeken örüntüsü var. O da nedir biliyor musunuz? Para yönetimi noktası. Para yönetimi konusunda iyi misiniz, kötü müsünüz mesela? Bu bile aslında sizin mizacınızla alakalı bir durum. Ha, çevresel faktörlerle kişiliğimiz gelişiyor, zenginleşiyor, evet. Ama aslında bakarsanız en etkili faktör bizim yine mizacımız oluyor. Dolayısıyla Aslı para yönetimiyle alakalı çok enteresan bir bilgi veriyor. Bunu da örüntülerimiz içine alıyorum.
Birbirinizin ne kazandığını bilir misiniz?
Benim her kazandığımı ona gönderirim ben.
Aa, güzel.
Yani ben kendime cep harçlığı bırakırım, ona gönderirim. Başka da uzay boşluğu.
Şimdi o tip hikayelerde cep harçlığını insan kendi bırakmaz. Sen onu biraz çok bırakırsan o cep harçlığı olmaz.
Cebi büyük abi.
<laughs>
Hayır zaten o kadar o konuda net bir insan ki mesela gönderiyorum işte 1000 liranın 7, mesela 500 lira gönderdim. Sen o işten 1000 lira almıyor muydun ya? Niye 500 lira mı ayırdın kendine falan diye soruyor. Bütün hesabımı biliyor.
Bir soruyorum. Bir şey değişiyor mu?
Hı.
Değişmiyor ama soruyorum yani.
Ha.
Çünkü bütün her şey de ona gidiyor.
Soruyorum.
Yani ben nereye ne ödüyoruz, kartlara ne geliyor çok mutluyum ben.
Ben değilim.
Ben hala ilkokulda. <laughs>
<laughs> Ben değilim abi.
Hiç değil. Dünyanın en sevimsiz işi yani.
Ben biliyorum ekstrayı ya. Neyden memnuniyetsizsin abi?
Abi çok sevimsiz yani. Kirayı ne ödüyorum biliyorum, aidatı biliyorum, kartları biliyorum. Böyle ya ben bu kadar parayı ne yapıyorum falan diye ben kahroluyorum. Ona hiçbir şey olmuyor yani. <laughs> Bu paralar nereye gidiyor, ne oluyor falan diye kafayı yiyorum yani.
Ha. Anladım.
Ama bende kalsa harcayacak paramız olmaz.
Onu da düşünemeyiz yani.
İşte dileniriz falan yani.
Paramız yok diye düşünürsün. Çünkü o para geldi mi gider hemen.
Evet. Evet.
Ha sen biraz müsrifsin galiba.
Onda kalsa
Ay hiç. Yani çok. Bayağı.
matematik bilmiyor.
<laughs>
Evet, şimdi burada aslında anladığımı birazcık açıklamak isterim. Gördüğüm kadarıyla diyor ki Aslı Kızmaz, para kazandığım zaman zaten harçlığımı ayırdıktan sonra evin para yönetimini eşime bırakırım diyor. O da bu sorumluluğu alıyor. Aslında bunu çok severek, isteyerek değil, biraz mecburiyetten yapıyormuş gibi görünse de bu konuda İlker Kızmaz'ın daha becerikli olduğunu anlıyoruz. Ve yönetimin onun elinde olması da bize mizacıyla alakalı küçük bir ipucu veriyor diye düşünüyorum. Bunu yumuşak bir mizaç olarak yapıyor olması bana bir şey hatırlatıyor yine. Bakalım en sonunda yine bunu açıklayacağız. Sonra Aslı Kızmaz'ın peki bu müsriflik dediğimiz ya da para yönetimi konusunda çok becerikli olmaması. Orada aslında biraz detay da açıklıyor video içerisinde. Videoyu da belki sonra tekrar baştan sona hızlandırarak ya da hızlandırmadan izlemek isterseniz. Diyor ki ben elimde bir para vardır, o parayı kullanırken diyor o paranın bir ay süresince benim aslında ihtiyacım olduğunu fark etmem. Önden bol bol harcarım, sonra bir bakarım ki elimde para kalmamış gibi bir durum yaşıyorum diyor. Dolayısıyla aslında bu da işte para yönetimini doğru yapamamak anlamına geliyor. Bunu kendisinde fark ettiği için de eşine bu durumu bırakmış. Eşi de diyor ki yapıyorum ama üf zor gerçekten diyor. Bu nokta bence çok güzel, iyi bir örnekti. Başka değineceğimiz artık birçok etmen var ama hani videomuzu daha böyle derli toplu tutmak açısından en öne çıkan noktaları almak istediğimden son bir şeye daha değineceğim ve diyeceğim ki İlker Kızmaz ve Aslı Kızmaz'ın birbirlerinde en sevmediği özellikler de yine mizaçlarını anlatan çok önemli noktalar var. Onlara değiniyorlar. Hemen onlara bir açalım bakalım ne diyorlar.
Fışt yaptın, bir huyu değişecek. Hangi huyu değişsin?
Yavaşla.
Yavaş mı? Ben mi yavaş? Kararsız yani.
Ha.
Geç karar alabiliyorum.
Evet, karar. Oh.
Ne demek? Örnek ver bakayım.
Yani mesela tatile gidiyoruz, en basit bir yere yemek yiyeceğiz. Yani yemek yiyeceğiz, oturacağız, yiyeceğiz ve kalkacağız. O yemek yiyeceğimiz yeri bulması ve eğer İlker'e dediysek sen bir baksana. Ya öğleni atla, akşam o.
Benim için büyük stres abi.
Akşam yemeğine gideriz.
Elim ayağım dolaşıyor. Ne yapacağım, nereye gideceğiz, ya beğenmezlerse ya bir şey olursa ya kötü çıkarsa falan diye.
Ya da yani kendi bir ayakkabı seçmek. Yani hayatındaki bütün seçimler yani gerçekten tahammül sınırlarımı zorluyor yani.
O 2,5 yılı anladınız mı neden
Çünkü düşündü hani olur mu olmaz mı? Olur mu olmaz mı?
Evet, şimdi İlker Kızmaz'da en rahatsız olunan özellik neymiş? Onun yavaşlığıymış. Yani aslında karar almada ya da bir şeyleri organize etmede çok yavaş davranmasıymış. Bunun sebebi de diyor, bir şey yapacağım ama severler mi, beğenirler mi korkusu, endişesiyle diyor çok böyle uzun düşünüyorum diyor. Demek ki burada biraz hem çekimserlik hem yumuşak mizacın karşısındakini önemseyip onun kararlarını aman onu hoş tutabileyim, onların hoşuna gidecek ya da doğru bulacakları bir karar vermiş olayım şeklinde bir çabaya girmesi yine yumuşak mizaç olduğunu anlatıyor bana. Ha, burada bu kararsızlık dediğimiz şey size başka bir mizaç hatırlatmış olabilir. İlker Kızmaz'ın genel değindiği noktalar birazcık tip 6'ya da benziyor fakat tip 6 olmadığını şimdiden belirtmek isterim. Eğer tip 6 diye düşündüyseniz şöyle çarpınızı koyun arkadaşlar. Çünkü kendisinde yumuşak bir mizaç olduğunu söylüyoruz. Dikkat edin. Yumuşak ama çalışkan, yumuşak ama özverili, yumuşak ama parayı yöneten ve mantıklı olan taraf ne olabilir diyeceğiz. Kenarda dursun. Aslı Kızmaz'ın bakalım eşinin onda en sevmediği huy neymiş? Hemen ona bir bakalım.
Hocam fışt yaptın. Bir huyu değişsin. Hangi huyu değişsin? Abi otoparkta sıkıştırmasın yani.
O değişti ya.
<laughs> Hangi huyu?
<laughs> Onu yapmıyor artık.
<laughs> Bir zahmet. <laughs>
Abi ortalığı toplasın.
Ohoho!
Yani ya şöyle bir şey anlatayım.
Çok temel ya. <laughs>
Biz böyle her sene karavanla bir yerlere gitmeye çalışıyoruz. Benim öyle bir tutkum var yıllarca. Ondan önce de vardı. Yine hala devam ediyor.
Oh ne güzel.
Tavsiye ederim bu arada herkese de. Karavandayız. Ağlıyordum ya. Ya gerçekten gözlerim doldu artık. Yani bir insan şu kadar 10 metrekare bir yeri bu kadar nasıl dağıtabilir yani? Koyuyorum, her şeyi alıyorum, yerine koyuyorum. Çocuğun eşyası o bu falan. Aslı'nın eşyası kendiminkiler. Bulaşıkları yıkıyorum, yemek yapıyorum, dışarı çıkıyorum, çocukla denize gidiyorum, geliyorum.
Aslı sen bu arada ne yapıyorsun? Bu arada.
Dağıtıyor abi.
<laughs> Nasıl yani?
Yani karavanı tekrar içeri girdim öğleden sonra. Onlar Naz'la karavanın önünde oturuyorlardı. İçeriği topladım, ettim falan. Baktım olacak gibi değil artık, çıktım dedim ya Allah aşkına ya. Bak lütfen yalvarıyorum artık yani. Aldığını aldığın yere koy, başka bir şey istemiyorum yani.
Evet, şimdi buradaki yine zıtlık da çok öne çıkan bir durum ama bize yine farklı mizaçların çok öne çıkan özelliklerini gösteriyor. Peki bu kadar dağınık olmak ayrı bir mevzuyken eşinin de bu kadar onun arkasını toplayabilmesi becerisi de yine bir mizaçtan kaynaklanıyor. Peki artık açıklayalım diyorum. Bütün bu anlattıklarımızda dikkat çekmek istediğim noktalarla birlikte Aslı Kızmaz'ın 8 kanatlı tip 7 mizacı olduğunu, İlker Kızmaz'ın da bir kanatlı 9 mizacı olduğunu söyleyelim. Şimdi 8 kanatlı 7'ler hem baskın hem de çok böyle keyfine düşkün hem de aynı zamanda çok pozitif, enerjik, tatlı insanlar oluyorlar.
Peki işte o dağınıklık, para yönetimindeki olumsuz durumlar hep aslında 7 mizacından kaynaklanıyor. Bir kanatlı 9'a bakıyorum. İlker Kızmaz çok yumuşak mizaçlı bir insan. Eve bakıyorsunuz çalışkan da bir insan, gayretli, birazcık böyle karşısındakini memnun etme yolunda özenli, birazcık da kararsızlık yaşayan, çünkü tip 9 mizacı streste tip 6'ya gider. O kararsızlığı birazcık oradan alıyor kendisi ama yumuşak mizacı ciddiyetli bir üslupla bir kanattan dolayı birleşiyor diye düşünüyorum. İşte bütün bu anlattıklarımız, kişide öne çıkan özellikler hep mizaçtan kaynaklanıyor diyoruz. Videomuzu bu şekilde tamamlamış olalım. Yorumlarınızı beklerim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.